Hadi biz başlayalım. Vay komiser neredesin ya?
Bekle bekle ağaç olduk vallahi.
Ben siz gibi sefa pezevengi miyim yavrum? Mesaideydik. Haydi bakalım, ver gelsin.
Haydi bol şans.
Geç gelse de alıp geleyim mi?
Artık ne zaman gelirse.
Aslında Necdet birazdan düşer buraya.
Bas.
Vay vay vay.
Yok, ben açtım.
Ağzında sakız, elinde kağıtlar. Belli ki polislik ceketini evde bırakmışsın. Cibilliyetsizliğinle buradasın.
Bas git.
Bes git.
Kimse karışmasın! Sokun lan silahlarınızı! Siktirtmeyin belanızı!
Sen kaşınıyorsun yine.
Karakola mı çektirirsin yine? He? Ancak karakolun gölgesinde dokunursun bana. Ama ben de seni güneşte yakalar sikerim. Al. Seversin sen. Yoksa gücün yetmez. Bekliyorum dışarıda. Erkeksen belindekini bırak da gel. Erkeksen.
Komiser, büyütme. Sevkiyat var.
Çekil Dalyan.
Şimdi burada dövüşürseniz kan dökülür. Polis basar. İşin yoksa uğraş dur. Yapma komiser.
Nerede o sıfatını siktiğin?
Yapma Mahir. Burası yeri değil. Mekana zarar verirsin. Tutturdu ekip çağıracağım diye. Alırlar seni de içeri. Ben Necdet'i alıp getireceğim sana. Önce o işi çözelim.